Evet arkadaşlar. Nice seneleri benim güzel çocuklarım, benim canlarım, benim güzellerim. İyi ki doğmuşsunuz. İyi ki benim çocuklarımsınız, değil mi? Evet, iyi ki gelmişsiniz bizim dünyamıza. Neşe kattınız. Sizi çok seviyoruz. <laughs> Woohoo, benim güzel kızım, benim güzel oğlum. Evet arkadaşlar, bugün çok eğleneceğiz. Çeşitli pastalar, hediyeler ve süslemeler çeşitli çeşitli. Evet arkadaşlar, sanki yıl dönümümüzmüş gibi, yıl dönümümüz daha aşağı oldu yani. Evet, nice senelere çocuklar. İyi ki doğdunuz siz. İyi ki doğdunuz. İyi ki doğdunuz siz. İyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız, iyi ki doğdunuz. İyi ki varsınız çocuklar. İyi ki varsınız. Ve bundan sonra arkadaşlar bekleyin, insanlar daha sonra gelecek zaten. Ve bundan sonra arkadaşlar bizim bu odayı yenileyeceğiz. Bugün konsept seçmek için sarı kullandık. Çünkü çocuklarımın ikisinin de en sevdiği renk sarı. Evet anne, biraz sessiz oldu, biz de konuşayım. Evet, merhaba ya arkadaşlar. Biz sizi çok seviyoruz. Ve bütün bu şaşalar bizim doğumumuz için. Artık 5 yaşındayız arkadaşlar ama hala daha küçüğüz. Ve çok mutluyuz. Bu mumları üflemek bizim için bir şeref olacak. Çünkü hepinizi çok seviyoruz. Işıklandırmalar, konseptler çok güzel. Çok heyecanlıyız çünkü yani ailemizle böyle bir kutlama daha önce yapmamıştık. Ve arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bu doğum günümüzde konuşacak bir şey bulamıyorum ama yani doğum günü gerçekten harika. Pastalar kesilecek, sonra arkadaşlarımız, bizim arkadaşımız yok daha doğrusu. Neyse. Ama sonra annemin arkadaşları, tanıdığımız bütün herkes gelip burada kutlayacak arkadaşlar. Hazırsanız herkesi davet ediyoruz.
İyi ki doğdun, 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 iyi ki doğdun. Nay nay nay, nay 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 nay.
Aynen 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 aynen. Bu pastayı ben çok seviyorum. Asıl ben de bu pastayı seviyorum. Bunları da ben yiyeyim. Evet arkadaşlar, bunları da keseceğiz biz. Ben bir bıçak alayım. Bakın. Keselim. Çocuklar siz kesin isterseniz. Gelin beraber keselim. Tamam. Evet, kesiyoruz hazırsınız. 3, 2, 3, 2, 3, 2, 1. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. İyi ki doğdunuz çocuklar. Da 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 da. Bu Totoş dedenin burada ne işi var? Geldi işte. Da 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 da. Da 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 da. Mutlu yıllar size. Da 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 la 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 la. Şimdi herkes yemek yiyecek. Ya bazılarımız yemek yiyemeyecek çünkü gideceğiz. Tamam o zaman isteyen gidebilir yani. Evet arkadaşlar. Biz şimdi onlara yemek dağıtacağız pastamızdan. Daha büyük bir katlı bir pastamız var. Durun gösterelim size. Evet burada arkadaşlar işte bu tam olarak gördüğünüz. Bunu hepinize yedireceğiz. Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Benim tacımı getirir misin anne?